Evet, öncelikle ee, birkaç şey belirtmek istiyorum. Geçen seneden tabii ikinci ligin kapısına kadar gelip de orada yaşanmış olan büyük hayal, hayal kırıklığından sonra yeni sezon planlamasıyla beraber e, kulübümüzle anlaştık. Kulübümüzün e, taraftarlarının özellikle heyecanını biliyoruz. İkinci ligi çok istediklerini biliyoruz. Biz de çalışmalarımıza öncelikle e, dış transfer, transfere ağırlık vererek e, yol almak istedik. E, tamamıyla tabii ki burada değerli başkanımız, sayın başkanımız, Lütfi başkanımız olmak üzere e, Osman başkanımız, değerli yönetim kuruluyla beraber istişare ederek e, ortak akılla beraber bu kulübün bünyesine uygun, camiasına uygun e, değerli oyuncu, e, karakterli ve değerli oyuncularımızı aramıza kattık. Kattıktan sonra ayın on sekizi ile itibaren bir haftalık bir süreçte e, çalışmalarımıza başladık. Ayın birine kadar, otuzuna kadar e, Hopa etabını tamamlayıp ayın birinde inşallah Erzurum'a ikinci etap kampına gideceğiz. E, bu süreçte de tabii ki burada e, adaptasyon dönemiyle beraber e, fiziksel olarak, e, kondisyon olarak yüklemeleri yapıyoruz oyuncu grubumuza. Çalışmalardan son derece memnunum. Oyuncu grubumun iste, isteklerinden, arzularından son derece memnunum. E, şüpheniz olmasın ki Hopaspor taraftarlarının e, geçen sene o kaçan e, şampiyonluktan sonra inşallah e, iş, işin bilincindeyiz. İnşallah bu sene hak edilmiş, hak ederek e, değerli bir şampiyon olacağız. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. E, bunun için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şimdi öncelikle e, altyapıdan e, yedi arkadaşımızı bu kamp döneminde görmek istedim. Tabii ki Erzurum kampına da e, burada özellikle mevkisel olarak ihtiyacımız olan bölgedeki oyuncularımızı Erzurum kampına da götürmek istiyorum. Orada da çocukların hayatlarına dokunmak, onlara şansı vermek istiyoruz. E, baktığım zaman bugün itibariyle e, hemen hemen defans bölgesinde bir sıkıntı görmüyoruz. Oradaki tamamıyla e, transferlerimizi gerçekleştirdik. En son aramıza Ender Gör arkadaşımız katıldı, katıldı geçen senedeki oyuncu grubumuz, oyuncu arkadaşımız. E, onun alternatif olarak Burak'ı düşünüyoruz. Yine sağ bekte Fikret Topaloğlu diye e, bu liglerin tecrübeli, yine Hopa'nın çocuğu e, arkadaşımızı kattık. Onun arkasına da yine altyapımızdan değerli gördüğümüz, e, potansiyeli olduğuna inandığımız yine arkadaşımızı inşallah ona rekabet ettireceğiz. Orta sahaya yine e, çok değerli, dediğim gibi fizik, fiziksel olarak da bu ligin üstünde hem de e, oyuncu olarak da bu ligin üzerinde e, değerli arkadaşlarımızı kattık. Ön bölgede yine e, değerli arkadaşlarımızı kattık. İsim isim olarak gitmeye gerek yok. Tabii ki hazırlık maçlarında e, eksik gördüğümüz veyahut da tamamlayıcı olarak rolünde olan oyuncu gördüğümüz yerler olursa tabii ki yönetim kurulumuzun fedakarlıkları sonucu, onlara da teşekkür ediyorum bir kez daha. İnanılmaz derecede e, hangi oyuncuyu istediysek fedakarlık ederek aldılar. E, ihtiyaç, ihtiyaç olursa yönetim kuruluyla beraber yine e, ortak akılla beraber inşallah değerli arkadaşımızı bir ya da iki tane daha takıma takviye edeceğiz.
Şimdi tabii ki bir, evet.
Hopa sizi nasıl buldu? Aldığınız tepkiler nasıl oldu?
Şimdi sonuçta ben de bu yörenin bir e, insanıyım. E, spor adamıyım. Hopa'nın camiasının biliyorum. Yani nasıl bir cami olduğunu çok iyi biliyorum. Beklentilerini biliyorum. İnşallah bu beklentilerine en iyi şekilde cevabı vereceğiz. Ee, bazen burada konuştuğumuz o değerli spor adamları olsun, e, taraftarlar olsun konuştuğumuz zaman ben burada cenneti de yaşayacağım, cehennemi de yaşayacağım. Bunu çok iyi biliyorum. O duyguları biliyorum. Ama inşallah bu bilinçle hareket ederek burada her maçımızda, her e, sonuçta cenneti yaşamak istiyoruz. Güzellikleri yaşamak istiyoruz. Mutlu olmak istiyoruz. E, bunun için tabii ki taraftarların o ateşini biliyoruz. E, heyecanlarını biliyoruz. İnşallah o taraftar kitlesinde rüzgarı arkamıza aldığımız zaman dediğim gibi Hopaspor'a layık, Hopaspor'un hedefine uygun takımımızla beraber inşallah o sonuçları alıp sezon sonunda e, hedeflediğimiz yerde olacağız inşallah.